Evet, Türkçe 3. sınıf telafi dersine devam ediyoruz. Köpek metnini bitirdikten sonra şimdi de hece bilgisine gelelim, sözcük bilgisine gelelim. Anlamlarına göre sözcüklerine bakalım. Aşağıdaki kelimeleri hecelerini ayırarak anlamları ile eşleştirelim. Hecelerini ayırıyoruz. Ah, şap. İki hece var. Bakıyorum, ünlü harflerine bakarak da heceleri sayıyordum. İki tane ünlü harf var ve iki hece var. Evet, diğerini heceleyelim. Yan, sı, ma. Bakıyorum. 1, 2, 3 tane ünlü harf var ve 3 tane hecesi var. Yansıma. Diğerini heceleyelim. M, rıl, dan, mak. I, I, A, A. 4 tane ünlü harf var ve 4 tane hecemiz var. M, rıl, dan, mak. Şimdi de diyor ki anlamlarıyla eşleştirelim. Birinci anlama bakalım. Bu bir tanım. Bu tanım acaba hangi sözcüğe ait? Alçak sesle kendi kendine bir şeyler söylemek hangi sözcüktür? Mırıldanmak sözcüğüdür. Ağaçtan, tahtadan yapılmış tanımı hangi sözcüğe aittir? Ahşap sözcüğüne aittir. Işığın bir yüzeye çarparak yön değiştirmesi tanımı yansıma sözcüğüne aittir. 4. Aşağıdaki ifadelerin size çağrıştırdığı dörder kelime yazalım. Okul sözcüğü bana öğretmen, ders, bilgi, teneffüs, arkadaşlık gibi sözcükleri çağrıştırabilir. Onları buraya yazıyoruz. Sağlık sözcüğü bana hastane, ilaç, eczane, doktor, hemşire, hastalık gibi sözcükleri çağrıştırabilir. O sözcüklerden seçtiklerimizi buraya yazıyoruz. Kitap sözcüğü bana bilgi, kütüphane, roman, hikaye, masal, fıkra sözcüklerini çağrıştırabilir. Onları buraya 4 tanesini yazıyoruz. Tatil sözcüğü bana deniz, güneş, yüzmek, havuz, eğlenmek, oyun gibi sözcükleri çağrıştırabilir. Onları buraya yazıyoruz, onlardan seçtiklerimizi. Aşağı sayfaya iniyorum.
Beşinci etkinlikte her bir kutudaki zıt anlamlı kelimelere bakıyoruz. Evet, şimdi zıt anlam yani karşıt anlam, yani anlamları birbirinin tersi olacak. Anlamları birbirinin zıttı olacak. Birbiriyle ters anlamda sırt sırta olacak olan kelimeleri bulmuş oluyoruz. İlk kutuda aç ve tok birbirinin zıttı yani karşıtıdır. Aç olmayana tok deriz. Zıt anlamlı sözcükler. Diğer kutuya bakalım. Soğuk, sıcak, serin. Zıt anlamlı sözcükler hangisidir? Soğuk olmayan sıcaktır. Yani soğuk ve sıcak zıt anlamlı, karşıt anlamlı sözcükler. Küçük, iri, büyük. Küçük ve büyük karşıt anlamlı sözcükler. İri bu gruba girmiyor. Hafif, uzun, kısa. Hangisi karşıt anlamlı? Uzun ve kısa değil mi? Uzun olmayan kısadır, kısa olmayan uzundur, birbirinin karşıtıdır. Yakın, uzak. Şimdi yakın ve uzak birbirinin karşıtıdır. Bunları yuvarlak içine aldık. Yanıt, soru, cevap. Soru, cevap karşıt anlamlıdır. Birbirinin tersidir. Soru, cevap birbirinin karşıtıdır. Evet, buraya geldik. Cümlelerdeki altı çizili kelimelerin zıt anlamlarını işaretliyoruz. Fırından bayat ekmek almış. Bayat, bayat olmayan nedir? Tazedir. Yani karşıt. Olmayan diyerek karşıt anlamları rahatlıkla bulabiliriz. Okula geç kaldım. Geç olmayan nedir? Erkendir. Hızlı olmayan yavaş. Dolu olmayan boş. Pahalı olmayan ucuz. Evet, karşıt anlamlıları olmayan sözcüğünü kullanarak kolaylıkla bulduk. Aşağıya inelim. Evet, burada da karşıt anlamları buluyoruz. Evet, sert sözcüğünün karşıtı sert olmayan, olmayan dediğim zaman hemen karşıt anlam ortaya çıkıyor. Sert olmayan yumuşaktır. Kuru olmayan ıslaktır. Kuru olmayana karşıt anlam olarak yaş da kullanabiliriz, değil mi? Yaş da kurunun karşıtıdır, ıslak da kurunun karşıtıdır. Geri, geri olmayan ileridir. Karşıtı. İlk, ilk olmayan sondur. Geniş, geniş olmayan dardır. Çocuklar, bunlarla ilgili cümleler kurmuştuk. Yumuşak sözcüğünü cümlede kullanıyorum. Çok yumuşak kalpli biriyim örneğin. Islak ya da yaş sözcüğünü cümlede kullanıyorum. Islak ya da yaş sözcüğünü.
Mesela ne kullanabiliriz? Elbisem ıslak kaldı. İleri sözcüğünü bir cümlede kullanıyoruz. Biraz ileri gidebilir misin? Soru cümlesi de oluşturabiliriz. Son sözcüğünü kullanıyoruz. Abim lise son sınıfa gidiyor. Dar sözcüğünü bir cümlede kullanalım. Pantolonum çok dar gelmeye başladı. Aşağı inelim. Şimdi geldik eş anlamlılara çocuklar. Karşıt anlamlıları, yani birbirinin ters anlamında olan karşıt anlamlıları bitirdik. Eş anlamlılara geçtik. Eş anlamlı eşittir. Birbirinin eşi olacak. Yani aynı anlamda olacak. Evet, burada bir doktor görüyorsun. Doktorla aynı anlama gelen sözcük hekimdir. Burada bir ev görüyorsun. Ev ile aynı anlamda olan sözcüğümüz eş anlamlı sözcük konut. Bayrak eş anlamlısı sancak. Okul eş anlamlısı mektep. Yaşlının eş anlamlısı ihtiyar. Kalp eş anlamlısı yürek. Şimdi eş anlamlılarını karşılaştırıyoruz, eşleştiriyoruz. Hediye. Hediye eş anlamlısı, aşağı indirmek zorundayım. Evet. Hediye eş anlamlısı armağan. Çabuk demek hızlı demektir. Beyaz demek ak demektir. Siyah demek kara demektir. Kırmızı demek al demektir. Vatan demek yurt demektir. Vakit zaman demektir. Surat yüz demektir. Elbise kıyafet, güz sonbahar demektir. Çocuklar, eş anlamlı sözcüklerin, mesela bir sözcüğün eş anlamını ararken sözlükten faydalanırsın. Sözlükten. Fakat karşıt anlamda olmayan dediğin zaman karşıt anlamı rahatlıkla bulabilirsin. Eş anlamlılarda da aynı anlamda olan sözcüğü sözlük kullanarak rahatlıkla bulabilirsin. Evet, buraya geldik. Sonra matematik. Evet. Yine eş anlamlısı. Ufak sözcüğünün eş anlamlısı minik ya da küçük de kullanabilirsin. Ufak, küçük. Sözcüğün eş anlamlısı aynı anlamda olan kelime. Yel, yel değirmeni yani rüzgar.
Cevap yani yanıtlarımız, cevaplarımız demek yanıtlarımız. Hatıralarımız yani anılarımız ve bunlarla ilgili cümle kuracağız. Küçük, küçük kardeşimle oyunlar oynadık. Kelime, yeni kelimeler öğreniyorum. Rüzgar, rüzgarlı havaları hiç sevmem. Yanıt, sorunun yanıtını bulmakta zorlandım. Anı, tatil anılarımı deftere geçirdim. Türkçeyi burada bitirmiş olduk. Türkçenin birinci hafta konularını, telafi eğitimi konularını şu anda bitirmiş olduk. Matematiğe geçiyoruz.